Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldin. Nisa koşmadan. Hava soğuk ama gene birazcık güneşi görünce herkes çıkmış. Biz de çıktık tabii herkes gibi. Aşkım dikkat et. Tamam geç, dikkat et. Biraz fazla çocuk var o yüzden fazla ses var.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün kendi.
Evet, herkese iyi bu arada, iyi kandiller.
Ee,
Sen de herkese iyi kandiller de anneciğim.
İyi kendi ya. Patlayacağım.
Çocuk olan yerde ne kadar çok ses oluyor. Nisa salıncaklar dolu ama. Çok sıra var orada. Nerede Nisa? Git kay aşağı inme. Bayağı kalabalık. Ben soğuk diye kimse yoktur dedim ama bayağı kalabalıkmış. Dikkat et aşkım.
Anne ya bu kaldırakları nasıl yapıyor?
Böyle işte. Döne döne kayın diye yapmışlar. Gelsene kız. Ya hayır Nisa, düzgün kayar mısın? Düzgün kay anneciğim lütfen. Hiç sakat iş yapmaya gerek yok. Evet, salıncak sırası şöyle kalabalık. Muhtemelen salıncağa binemeyeceğiz Nisa. Bak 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 bak.
Ne kadar hızlı kaldım anne.
Annem yastık yorgan da verseydim yatsaydın orada.
Adamsın.
Abartırım.
Anne.
Ha.
Anne sen de sırasını bekliyor.
Annem salıncak sırası nasıl bekleyelim? Baksana onlar ba- binmiyorlar da <laughs> bağırıyorlar. Bu çocukların annesi nerede acaba? Ufacık çocuklar burada tek başına.
Anne bak
Ha?
ya bak anne.
Çıksınlar aşkım. Neyse iki dakika bekle.
Sema. Sema deme bir şey.
Ama bak o çarpar. Düşer o çocuk. Dikkat et. Azıcık onlar binsinler annem, sonra biz bineriz. Ha Nisa? Niye öyle boruya sarıldın annem? Şu salıncak boş ama o salıncak alçak olduğu için ona binemiyoruz. Ayaklarımız yere değiyor. İstersen ona bindireyim annem seni. Şu öbürüne bindireyim istersen. Ama biraz alçak ya. Ayakların yere değiyor. Bekle. Ha tamam neyse gel gel. Gel azıcık o binsin annem gel. Ufacık çocuk ufacık çocuğu sallıyor gördüğünüz gibi. Ama çok tehlikeli. Salıncak sana gelirse bir yerin acır.
İnecek misin sen? Hadi. Gel. Nasıl bineceksin sen şimdi Nisa? Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir tutayım. Geç aşkım. Çık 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 çık. Ay buz gibiymiş kız bu da. Aa, dur. Çek elini.
Hadi hadi.
Ee, şimdi Nisa ben sana sall <laughs> nasıl sallayacağım anne? Neyse şöyle birkaç kere arkadan sallayayım arkadaşlar. Sonra öne geçeriz. Azıcık kızı sallayalım şöyle. Şöyle sallayalım birazcık. Aşkım üşüdün mü? Üşümedin mi? Benim suratım üşüdü ya. Şapka suratıma mı takacağım Nisa? Suratım üşüdü diyorum. Nisa hiç korkmuyor arkadaşlar. Nisa çok hızlı sallanmasını seviyor. Ve çok güvenemiyorum gene ben bu salıncaklara. Şu tepeleri birazcık böyle.
Anne daha hızlı.
Ha?
Azıcık daha hızlı.
Annem tek elimle bu kadar oluyor anca, ne yapayım?
Şöyle daha da.
<laughs> Aşkım bir de dur, ters elim dur. Bir de şu elimi sallayayım. Ama sen yamulma. Önden sallayayım mı annem azıcık? Ha?
Tamam.
Evet arkadaşlar hadi gelin. <laughs> Hep beraber Nisa'yı sallayalım. <laughs> Ayağına dikkat et. E buradan ama yani ama aşkım sallayamam ki böyle ya. Sen ayağını uzatma ki ben şöyle seni zaten sallayamıyorum böyle. <laughs> Ay ne kadar ses. Bence de arkadan sallayayım azıcık Nisa. Yoksa sallayamayacağım ben seni.
Sağ
Ha?
Ondan da sağ.
Sallayamıyorum ki annem önden. Bacağına geliyor ya. Şuradan şöyle. Yeter ya. Bakın bunlar nasıl sallanıyor. Bunlar da salıncağı sallıyorlar. <laughs> Kızlar siz salıncağı mı sallıyorsunuz? Siz salıncağı mı sallıyorsunuz? Neden bilmiyorsunuz? Ha? Neden bilmiyorsunuz? Konuşmuyorlar.
Sence nasıl yapıyorsun?
<laughs> Sadece gülüyorlar. Ha annem.
Bilemiyor musunuz?
Onlar bilir galiba onların anneleri yok.
Bak. Sen nasıl bana geldin?
Yok, annelere gelmişlerdir de aşkım. Anneleri kimleri nerede? Oturuyordur o taraflarda bir yerlerde. <laughs> Yeter kız, kollarım ağrıdı. Minnoş kolum ağrıdı minnoş. Sana göre hava hoş. Nisa soğuk ya, ben üşüdüm.
Anne
Annem suratım üşüdü, ellerim de üşüdü.
Anne ya soğusana arkadan.
Kız üşüdüm, <laughs> ellerim üşüdü. Ellerimi sallayamadım ki. Senin ellerin üşümüyor mu o demir soğuk?
Aa.
Aşkım montumu biraz öne çekseydin bari. Neyse biz iki dakika daha sallanalım arkadaşlar. Ondan sonra gidelim.
Hayır.
Azıcık daha sallan sonra.
Anne o zaman ne yapacağım? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like basmayı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Tıklamada çok kalabalık var. Görüşürüz.
Bu gitmek istemiyor da mecburen biraz daha sallanacağız, sonra gideceğiz. Yoksa hasta oluruz.
Artık da kayarken kayı sonra.
Tamam, sonra bir de kayacaksan kayarsan gideriz. Tamam, anlaşıldı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz Nisa'cığım. Dondum arkadaşlar, dondum. Hadi görüşürüz.